Şimdi kızınla ilişkine bakıyorum. Çok eğlenceli bir ilişkiniz var. Zaten sosyal medyada da hani paylaşıyorsun çok tatlı anlarınızı. Ama anlattığın kadarıyla hani Bülent'le de siz bir dizide bir araya geldiniz ve dolayısıyla sen bizim hayatımıza iyi ki girdin.
Hı. Sağ ol. Bilmukabele.
Gerçekten böyle o kadar eğlence, genç baba olmak değil bunun adı ama ben de karşı çok genç baba gördüm yani öyle bir şey değil.
Hı hı.
Hem genç hem yani ben de boşanmış bir insan olduğum için bunu bir şey gibi söylemiyorum yani çiftler yapamaz ve aynen anne baba olarak kalmaya devam eder.
Hı hı. Evlendiğin gibi boşanabilirsin.
Boşanmış anne baba olmak bence daha büyük bir marifet ve başarı. Dolayısıyla sendeki öyle tatlı bir profil ki hani sanki bir oyuncak bebeğin varmış da hadi gel bakalım birlikte şimdi sana neler yapacağım bak neler anlatacağım gibi böyle.
Hı hı. Hı hı. Yani tabii ki çok zor yanları da var. Tabii ki oraya yani böyle sıkıntı duyduğum, zorlandığım anları ya da bir şeyleri koymuyor. Kimse koymuyor. Yani Instagram öyle bir yer değil.
Evet tabii ki.
Ama
Yo hata da var ve o da konur tabii de ne uğraşacaksın geri dönüşüyle.
genelde kimse bunu yapmıyor. Yani herkes güzel anlarını, tatlı geçirdiği vakitleri falan paylaşıyorsun, mutlu anları.
Evet. Ben birkaç tane kötü an koydum. Aa, sevmediler. Bir sevmediler.
Yani kimse onu görmek için açmıyor gibi oluyor.
<laughs> Evet, gerçekten öyle.
Yani öyle bir durum. Ama çok zorlandığım, bu işi çözmeye çalışırken nasıl yapacağım dediğim, yani önümde bir örnek yok. Bir baba figürüyle büyümediğim için işte neyi emsal almalıyım, neyin üzerinden kendime bir rota çizmeyeyim, neyi yapmalıyım ya da yapmamalıyım, nasıl olacak bunu bilemiyordum açıkçası. Oralarda çok zorlandım.
Evet, doğru.
Melis çok yardımcı oldu bana. Yani çok yardımcı oldu.
Evet, ne güzel. Aferin, helal olsun.
Yani birlikteliğimizde de, birlikteliğimizden sonraki dönemde de <clears throat> bunun yani dertlendiğim şeylerle ilgili abartmamam gerektiğini, yani bunların doğal hayatın akışında olduğu filan.
Seni sakinleştirme noktasında.
Ya adayla ilgili de ilişkimizde de keza kendisinden de dönüşler iyi oluyor.
Ne lokum.
O yüzden sonra sonra biraz daha rahatladım. Zaman geçtikçe bu sisteme oturunca yani çünkü o boşanma evresinde aman hiçbir şey eksik kalmasın, aman yalnız kaldığını hissetmesin gibi çok yani orası beni çok yani oraya tutmaya çalışmak yorucu da bir şey oluyor.
Evet, çok özenli bir adamsın oralardan da gerçekten. Evet. Haklısın.
Oralarda zorlandım mesela ama bugün geldiği noktadan çok mutluyum. Kızım ilkokul 1'e başladı.
Ne diyorsun?
Yani evet annesiyle gittik okula ilk günü falan biz böyle aşırı iki yengeç böyle yani ben böyle mizahla atmaya çalışıyorum, şakalar yapıyorum.
Gözler yaşlı. Aynı Alice'in ya oğlum.
Melis de böyle sağa sola bakıyor falan.
Ya.
Adayı biz böyle öğretmenine verirken dedik hani vedalaşma bekliyoruz falan.
Ada görüşürüz dedi, öğretmeni tuttu ve gitti.
Aşkım.
Hiç oralı olmadı. Akşam çok mutlu bir şekilde eve geldi falan. Yani iş buraya geldiği için çok mutluyum açıkçası.
Zaten ben hep söylüyorum, okullardaki oryantasyonlar aslında bizim gibi veliler için. Çocukların bir problemi yok oryantasyon.
Kesin. Ya kesinlikle. Ya ilk başta bu boşanmanın yeni olduğu dönemde Melis'le pedagoğa gittik yani hani bir şeyi atlamayalım, hani bu nasıl ilerleyecek diye.
Ne yapacağız?
Anlattık, anlattık, anlattık. Hanımefendi dedi ki yani çocuğunuz çok tatlı. Siz kendinizle ilgili sorunlarınızı ne olur halledin. <laughs> Ondan sonra konuşalım tekrar dedi. Yani ve öyle de kaldı.